Ayşen kızım, hoş geldin. Hayırdır?
Hoş bulduk Hilmi amca. Ateş'e bakmıştım ama.
Aa, burada üstünü değiştiriyor galiba. Şimdi gelir o. Ateş!
Ateş sen beni neden görmezden geliyorsun? Hayırdır? Ayrıca neden kaçar gibi gittin?
Kim gitti? Ben mi gittim? Ayşen asıl sen bir triplere girdin, Uğur'a teşekkür bile etmeden çıkıp gittin.
Aa, ben mi yaptım öyle bir şey ya? Ben kıskanç mıyım Ateş?
Ayşen sen iyi misin? Ben sana biraz önce kıskançsın mı dedim?
Demedin.
Ee?
Demedin ama ima ettim. Ben anlamadım mı Ateş? Anladım ben. Ayrıca sen bana neden böyle davranıyorsun ya?
Bunca zaman bir hayalin peşinde koşup vaktimi boşa harcadığımı anladım o yüzden.
Öyle mi? Bir dakika, bir dakika. Yani sen bütün bu yaşadıklarımızı zaman kaybı olarak mı görüyorsun gerçekten? Ayrıca yani bu kadar dert...
Ayşen. Bak benim sana gece anlattıklarım bir kulağından girmiş, ötekinden çıkmış anlaşılan. Herkesin derdi kendine büyük Ayşen. Tamam. Benim de derdim bu arabayı bir an önce hazırlayıp yarışlara sokmak. Kaybettiğim itibarı geri kazanmak. Şimdi başka bir şey yoksa izninle değerli vaktimi arabamla ilgilenerek geçirmek istiyorum. Efendim Uğur'cum? Ha bu şey sahildeki restoran mı? Hani hep gittiğimiz. Keşke herkes senin kadar ince düşünebilse. Tamam. Akşam görüşürüz. Evet Ayşen Hanım. İşte böyle. Kaçan balık büyük olur, kaçamayan ızgara. Sen bana aşkını itiraf edene dek böyle gelip gelip gideceksin yanıma. Gençler! Bir yardım edin Ateş abinize de şu arabayı içeri alalım hadi.
Kendin ettin, kendin buldun Ayşen. Ne demişler? Fazla naz aşık usandırır demişler. E çocuk da usandı tabii, ne yapsın? Bir de Uğur'un gelmesiyle hop aklı kayıverdi. Of Allah'ım ben ne yapacağım ya? Kendi kendine konuşmayacaksın. Gidip yüzüne söyleyeceksin Ayşe. Hadi kızım.
Ateş!
Yasemin.
Ateş.
Bu bakış. Heh, buldum. Bu bakışı nerede, kimde görsem tanırım Yasemin.
Yani?
Yani kesin bir şey isteyeceksin benden. Çok net.
Aferin, bildin. Akıllı ortağım benim. Birazcık borç para isteyecektim.
Para mı? İyi de Yasemin, bende para yok ki sana borç para vereyim. İşte en son olan parayı da dün gece el koydun sen, hatırlarsın.
Oğlum, ben o paraya senin için el koydum. Yani kötü günlerimiz için. Şimdi o paranın içinden birazcık borç istiyorum.
Yasemin'ciğim, istersen paranın hepsini alabilirsin. Bu kadar şeyden sonra sana borç sayacak halim yok. Hadi.
En kısa zamanda geri ödeyeceğim.
Bak hala. Yasemin'ciğim, aşk olsun. Karı koca arasında borç mu olurmuş yani şimdi? Aşk olsun. Hem sen ne yapacaksın bu parayı söyle bakayım.
Emin abinin antikacısında kafe açacağım.
Ya Yasemin sen delirdin mi?
Yo.
Bizim bir an önce para kazanıp buradan gitmemiz lazım diyorum. Sen hala burada kafe açacağım diyorsun.
Ateş.
Hı?
Bak bir şey olmuş. Çok kötü bir şey olmuş. Anlat, ne oldu?
Bir şey olmadı Yasemin. Ya biz seninle defalarca bu yüzden kavga etmedik mi? Hı? Asıl sen şimdi niye bundan vazgeçiyorsun onu söyle bana.
Kendi mutfağım olacağı için tabii ki de. Neden olacak başka?
Yok, ben sana derdimi tam olarak anlatamadım galiba. Burada çok fazla kalmayacağız. Tamam mı? Kendini kaptırma. Bizi burada bağlayan hiçbir şey yok artık. Mutfağını da başka bir yerde açarsın. Ben çok yoruldum buradan ya. Artık burada kalmak istemiyorum. Yasemin, ruhum çekildi benim. Yeter, yoruldum ya.
Oğlum sen burada fazla mı benzin kokluyorsun? Ne yapıyorsun ya? Tamam ya. Öf, bari gidene kadar açayım.
Dükkanı mı? Harika fikir biliyor musun? Aç dükkanı. Aç, arkandayım, destekçinim. Hadi git. Hadi işim var Yasemin.
Şşş. Buna fazla benzin koklatmayın ha. Gitmiş bunun kafa.